Herkese merhaba arkadaşlar. Kariyerin otuz dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün rakibimiz Trabzonspor. Türkiye Kupası'nda da karşılaşmıştık Trabzon'la ve bizi elemişlerdi. iki sıfırlık bir skorla veda etmiştik kupaya. Bu sefer lig karşılaşmasında rakibimiz yine Trabzonspor. Maç eksiğiyle ikinci sıradayız. Bu maçı kazanıp tekrardan liderliğe geçmek istiyoruz. Ve alınacak bir intikam var tabii ki de. Rafa Silva, Quenda, Ryan Christie Rafa'yı oynadı. Rafa Silva. Immobile oynamak istedi ama Immobile'ye gelmedi. Bu arada Semih Kılıçsoy'u hatırlarsınız, kupa maçında sakatlanmıştı ve faul bile çalınmamıştı. Ee, iki hafta sakat arkadaşlar. Ben de Mustafa'yı kiralamıştım. Genoa'ya kiralamıştım. Oradan geri çağırdım. Yani yedeklerde şu anda Sem-, e, Semih değil, Mustafa Hekimoğlu var. Orsic. Banza'nın şutu yan filelere çarparak out'a çıktı. Bauman, Paulista, Uduokhai, Ryan Christie. Beşiktaş kendi seyircisi önünde hata yapmak istemiyor bugün. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes Rashica oynadı. Offside yok. Rashica! Beşiktaş onuncu dakikada öne geçiyor. Bir önceki maç gol atamamıştık ama bu maça erken gol ile başlıyoruz. Derin bir nefes çektim. Çünkü bu maç gerçekten hata yapmak istemiyorum, kötü oynamak istemiyorum. Bir önceki maçı unutmak istiyorum. Ve umarım unutacağız. Batista Mendy, Barisic, Enis Bardi, Orsic, Bardi, Banza, Banza yine şut attı. Yine yandan out. Bauman kısa oynadı. Paulista bekletmeden Uduokhai. Gedson Fernandes, Immobile. Immobile'nin ayağından kaptılar topu. Enis Bardi tekrardan Banza'ya oynadı. Trabzon Beşiktaş kalesine tehlikeli gelmeye çalışıyor. Gedson'a çarpan top. Quenda. Quenda. Quenda çalımladı. Ama şu anda offside'de Immobile, atamadım ona. Quenda, Rafa Silva, Immobile, Immobile. Evet. Bir izleyicim tarafından önerilen gol sevincini yaptım. Umarım doğru yapmışımdır. Buradan Musa'ya selam olsun.
Immobile'nin golüyle iki sıfırı yakalıyor Beşiktaş. Futbolcular da aynı benim gibi intikam parolasıyla çıktı bu maça.
Die Nummer siebzehn, Ciro Immobile.
Barisic, Denswil. Immobile'yi de tebrik etmek lazım. yirmi beş maçta yirmi üçüncü golünü attı. Ama Banza'da hata geliyor. Paulista'ya çarptı top. Banza'nın önünde kaldı. Banza. Bauman açıldı. İnanılmaz bir hata. Sessegnon. Sessegnon'dan muhteşem bir müdahale geliyor. Kale boştu. Banza dokunsa goldü ama Sessegnon Beşiktaş'ı çizgiden kurtardı. Derin bir nefes aldı Beşiktaş taraftarı. Orsic köşe vuruşunu kullandı. Denswil'in kafası Bauman. Immobile. Immobile driplingini atıyor. Döndü, verdi pasını. Rashica, Rafa Silva. Quenda. Rafa. Gedson Fernandes. Bir sert şut. Ama Buşan kornere çeliyor topu. Gedson Fernandes kullandı köşe vuruşunu. Immobile geldi mi gelmedi. Penaltı. Trabzonspor çöküş yaşıyor. Yedikleri iki gol sonrası bir de penaltı yaptırıyorlar. Immobile topun başında. Ciro Immobile. Immobile gerildi. Immobile hata yapmıyor ve Beşiktaş dakika otuz olmadan üç sıfır yakalıyor. Müthiş başladık çocuklar. Müthiş. Sizden istediğim buydu. Öyle Beşiktaş'ı hadi öyle böyle bir, bir kere yenersiniz ama ikinci defa olmaz. Okay Yokuşlu. Visca. Malheiro. Visca'ya döndü tekrardan. Banza. Banza'nın şutu Paulista blokladı. Köşe vuruşu Trabzonspor kullanacak. Orsic. Visca. Orsic. Orsic, Ryan Christie aldı topu. Şu anda da driplingini atıyor. E, arkadaşı yanında Quenda oynadı. Quenda, Rashica. Rashica topu sürüyor. Rafa kaçıyordu orada. Rafa'nın önüne gelmedi. Denswil karşıladı. Christie, Malheiro. Okay Yokuşlu.
Malheiro. Edin Visca. Sessegnon çok güzel koydu ayağını. Rafa Silva. Rashica. Rashica gidiyor. Vurdu. Buşan çeldi topu. Malheiro karşılıyor arkadaşının çeldiği topu. Okay Yokuşlu. Okay. Visca. Banza. Visca. Uduokhai neyse ki başarılı olamadı Trabzonlu futbolcu. Bauman hemen Quenda'yı gördü orada. Quenda Immobile pası geçirdi. Immobile tekrardan Quenda oynadı. Quenda'dan Rafa'ya çok güzel pas ama Denswil'ine karşıladı Ryan Christie. Verdi pasını. Rashica'nın şutu Buşan. Buşan bu sefer hata yapmadı. Orsic. Ve ilk yarı bitiyor. Beşiktaş açısından müthiş bir ilk yarı oldu. üç sıfır önde kapatıyoruz maçı. Kimseyi değiştirmeyi düşünmüyorum. Çok güzel bir momentum yakaladı takım. on, on sekiz ve yirmi yedi Beşiktaş'ın golleri. Trabzon hiç atamadı zaten. Visca. Malheiro. Bardi. Bardi orada hata yaptı. Bauman aldı topu. Ryan Christie. Immobile. Quenda. Quenda çalım denedi ama Malheiro izin vermedi. Visca. Enis Bardi. Okay Yokuşlu. Bardi. Orada bir müdahale hatası geldi ama Uduokhai hata yapmadı. Rafa Silva. Rafa çalımladı. Rafa pasını da verdi Svensson. Rashica. Rashica Buşan. Barisic. Orsic Barisic'e döndü. Denswil. Orsic. Orsic ilerliyor. Svensson takipte. Orada iki kişi sıkıştırıp aldılar topu ama Svensson'dan pas hatası geldi.
Der kleine Simon.
Am Ende von
Evet, hatasını telafi etti Svensson. Rafa Silva. Rafa topu sürüyor. Döndü, verdi pasını. Ryan Christie. Immobile oynadı. Ciro Immobile. Gedson. Rashica. Rashica. Açtı ortasını. Immobile gelişine vurdu ancak etkili olamadı. Evet, biz de değişiklikleri yapalım. Herkes çok yorulmaya başladı artık sezon sonuna geldiğimiz için. Hekimoğlu, Pellegrini, buraya da Roger'ı alalım. Buraya da Cho'yu alalım. Orta sahayı bozmayacağım. Trabzon'da da değişiklikler oldu. Evet, Beşiktaş'ta da değişiklikler oluyor. Çıkan tüm oyuncularımızı alkışlarla yolluyoruz yedek kulübesine. Ve giren oyuncuları da alkışlıyoruz. Hekimoğlu da Avrupa'dan döndü takıma. Kiralıktı dediğim gibi. Umarım o da bir şeyler yapabilir bugün. Okay Yokuşlu. Enis Bardi. Banza. Bardi. Kaptık orada topu. Gedson Fernandes. Gedson. Mustafa. Pellegrini. Eline çarptı. Beşiktaş serbest vuruşu kullanacak. Pellegrini, Gedson Fernandes gelişine vurmaya çalıştı ama izin vermediler. Enis Bardi tek başına orada geriye oynadı. Savic, Batista Mendy. Banza. Visca, Sessegnon da sakatlandı ve e, yani şöyle sıkıntı bir durum var. Bizim yedek e, sol bekimiz Aguda sakat. Emrecan Terzi oynayacak artık. Ryan Christie'nin şutu out. O nasıl bir out, out demekti ya? Ryan Christie vurdu. Bizim hala değişiklik hakkımız var mı? Biz kullanmadık mı? beş değişikliği. Şöyle yapalım. Sessegnon'un gerçi sakatlığı geçmiş. Uduokhai çok yorgun. Bornav'ı alalım. Bu şekilde iyi.
Bei den Gastgebern. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer vierzehn.
Sakatlık yazıyor ama sakatlık gözükmüyordu. Buşan, Denswil,
Neu auf dem Feld die Nummer sechs.
Savic.
Sebastian Bornauw.
Ay orada bir alabilsek. Visca, Malheiro, Okay Yokuşlu, Batista Mendy, Barisic.
Barisic topu ayağında tuttu. Çam. Havadan bir pas denemesi. Evet. Avantaja bırakmıştı hoca. O avantajı verdi Trabzonspor'a. Denswil. Batista Mendy. Sessegnon karşıladı topu. Roger Fernandes çok güzel çalımladı. Roger tek başına ilerliyor. Roger Fernandes açtı ayağından topu. Tek başına ilerliyor. Verdi pasını Mustafa'ya. Mustafa, Mustafa da verdi. Çok Buşan. Beşiktaş'ın tehlikeli atağını Buşan kesti attı. Bardi. Bardi pas opsiyonu arıyor. Okay Yokuşlu. Okay. Malheiro. Visca. Banza. Banza arkadaşlarının olmadığı yere pas attı. E, Çam, Banza. Ya hiçbir şey yok ya. Visca geldi. Bauman. Ben orada direkt yani friki şutla kullanırlar zannettim ama pas kullandılar. Bauman zorlanmadan aldı topu. Cho. Ryan Christie. Mustafa. Kaptırdı topu. Barisic. Nwakaeme de girmiş Trabzon'da. Ozan Tufan. Yokuşlu. Çam. Pas hatası geldi Ryan Christie. Ve maçın sonunda üç sıfır geri gönderiyoruz Trabzonspor'u. Beşiktaş üç sıfır kazanıyor kendi evinde. Ben demiştim Türkiye Kupası'nın sonrasında bu maçın tekrardan oynanacak olması, Süper Lig maçının oynanacak olması çok güzel demiştim. İyi denk geldi demiştim. Bu, bu maçı kazanmak şart oldu demiştim ve size bu dediklerimi yaptım. Rashica bir gol, maçın adamı. Immobile iki gol, Rafa bir asist, Gedson Fernandes bir asist. Tüm takımı tebrik ediyorum gol yemeden. Temiz skorla kazandık bu maçı.
Just a quick couple of questions.
Hemen verelim burada basın toplantımızı.
Thank you.
Maç eksiğiyle ikinci sıraya düşmüştük. Bu arada Avrupa Ligi'nde rakibimiz belli oldu. Midtjylland mi desem, Midtjylland mı desem, Midtjylland mi? Her neyse arkadaşlar, işte o takım karşımıza geldi. Deplasmanda oynayacağız. Son on altıdayız. Çeyrek finale çıkmak istiyoruz. Heyecanlı maçlar bizi bekliyor. Evet, yani, e, bir süreliğine geri verdiğimiz, çünkü maç oynamamıştık. Bir süreliğine verdiğimiz liderliği maç oynadıktan sonra geri alıyoruz. yirmi beş puan, yirmi beş maçta altmış üç puanla lider Beşiktaş, yirmi beş maçta altmış bir puanla ikinci Galatasaray, yirmi beş maçta elli sekiz puanla üçüncü Fenerbahçe arkadaşlar. Bu bölüm böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.